Bundan sonrası için de Borsa İstanbul'a yönelik görüşlerinizi sizden dinlemek isteriz. Çünkü önümüzde kritik artık tarihler var ama daha çok Jackson Hole'den sonra Eylül'e ve sonrasına odaklanacağız. Nasıl bir beklenti içerisindesiniz? Biraz daha enflasyon raporu sunumu yol gösterdi mi size?
Tabii yani aslında şimdi yol hemen hemen netleşiyor gibi. Tabii önümüzde her zaman belirsizlikler var. Ama yani yıl sonu için işte 29.7'ye kadar doğru enflasyon gidiyor. Burada bir konsensus var. Fiyatlarda yumuşama var. Tabii 2026'ya ilişkin yani hep ileriki yıllarda enflasyon çok düşecek beklenti ya da orada ben formalite icabı rakamlar koyulurken belki de şimdi biraz daha sanki gerçekten de takip edilebilir noktaya gidiyoruz gibi. Tabii şu anda 2026'yı konuşmak çok zor. Ama şu andaki uygulanan politikalar eğer uygun bir şekilde amacına ulaşırsa gerçekten de 2026'dan itibaren enflasyondan kurtulma şansımız var. Tabii bu enflasyonla kurtulma şansımız var derken şunu da söylemek lazım. Zaten çok yüksek fiyatlardayız. Çok yüksek fiyatlarda olduğumuz için genel anlamda seviyelerde pahalılık, hayat pahalılığı anlamında biraz daha şey olacaktır. Yani biraz daha adaptasyon süreci olacak. Bu süreç içerisinde verimlilik kazanma yönünde adımlar atılacak. Şu anda da onları yaşıyoruz. Maliyetler çok yükseldiği için biraz açıkçası bunları test ede ede gitmeyi bekliyoruz. Burada tabii dışsal faktörler, içerideki politik faktörler bunlar her an gündeme geliyor ama gerçekten uzun yıllar sonra sanki ki 2021 22'de yaşadıklarımızdan sonra bir enflasyon patlamasından sonra şu anda sanki daha istikrarlı bir yola doğru gidiyoruz. Ama tabii ki üzücü tarafı o zaman düşük faiz ortamından fayda sağlayanlar kimdi? Şimdi bu şeyi çekenler, bu sıkılaşma sürecinin sıkıntılarını çekenler kimler? Tabii ki genel olarak işte dar gelirli ve orta gelirli kesim oluyor ne yazık ki. Ama işte zararın neresinden dönersek kârdır deyip biraz daha ileriye dönük bakacağız. Bizim de inancımız var açıkçası şu aşamada. Çünkü bu sefer kararlı olunmayıp uygulanmadığı noktada yaşanacakları tecrübe ettik. Bunun hiç kimseye yaramadığını ve herkesi toplu olarak fakirleştirdiğini gördük. En azından büyük bir çoğunluğu diyelim. O yüzden biz biraz orayı şey yapıyoruz. Mart'ta da bir tabii dalgalanmadan geçtik. Şimdi sektörlerde de enflasyonun geri geldiğini görüyoruz. Bunlar umut verici. Hep fiyatları artırarak bir düzen yakalamak yerine şimdi biraz maliyetleri düşürerek sürdürülebilir karlılık yaratmak yönünde şirket adımları olduğunu da söyleyebilirim. Bunlar da iyi gelişmeler.
Peki teknik açıdan konuşacak olursak Cemal Bey, şimdi burada hafta başında 11.090 seviyesi, hadi 11.100 diyelim, görmüş olduğu en yüksek seviyeydi ki yılın en yükseğiydi BIST 100 açısından, zirvede 11.250. Fakat pazartesiden sonra hani dünkü kapanış noktasını da ele alacak olursak biraz daha haftalık bazda eksiye geçti. Peki yani teknik açıdan bulunduğumuz seviyeleri nasıl yorumluyorsunuz? 10.800'ün altına sarkmaması burada çok önemli mi? Hangi aralıkları takip edebilir yatırımcılar?
Şöyle, yani teknik olarak tabii biraz şey olduğunu, yani seviyeler, hedefler her an değişebiliyor açıkçası. Çok fazla teknik yorumun detayına girmeyeyim ama şunu söyleyebilirim. Belli dönemlerde hareket oldu. Temmuz öncesi, Nisan, Mayıs, Haziran ölü toprağı vardı. Ki o ölü toprağı olan seviyelerde işte 9000 seviyeleri, yani 9000'i işaret eden piyasa değerleri gerçekten ölü taklidi yapan şirketler değerleriydi. Şimdi bir nefes alındı. Neden nefes alındı? Çünkü enflasyonun azaldı, düştüğü, acaba faizler düşecek mi beklentilerin arttığı, biraz daha olumluya dönen bir havadayız. Ve Eylül beklentimiz var. Eylül'le birlikte hem dünyada hem bizde faiz indirim sürecine girebiliriz. O yüzden kısa vadede buralarda patinajlar çok doğal ki yaşıyoruz da, ben buna patinaj diyorum kısa vadeli. Bu süreç içerisinde işte karlar açılıyor, açıklanıyor. Şirket karları, bunları yorumlaması vakit alıyor. İlk yorumla son yorum farklı olabiliyor. Ama şunu ifade edelim. Yavaş yavaş sanki Eylül ayı da itibariyle Eylül gibi artık biraz 2026'yı düşünmeye başlayacağız. Burada tabii Merkez Bankası'nın sıkı duruşun devam ettiğini göreceğiz. Yani bir anda bahar olmayacak ama en azından faizlerin ciddi bir reel faizi dediğimiz dönemde rezervler çok birikti. Bu iyiye işaret ama bu faizleri sonsuza kadar da böyle gitmemesi lazım. Oradaki sinyaller 2026'nın yönünü belirleyecek. Ayrıca enflasyondan dolayı ve enflasyon muhasebesinden dolayı şirketlerin karlarını da daha çok baskı altında gördük. Yani reelden daha fazla baskı altında olduğunu gördük. Bunların da yavaş yavaş enflasyon düştükçe önümüzdeki yıldan itibaren çözülmesini ve daha sağlıklı bir kar artışı ya da büyümelerin olacağı bir döneme gireceğimizi düşünüyoruz.
Peki şu son gelen finansalları nasıl yorumluyorsunuz? Tabii burada Şok ve BİM'in de finansalları geldi. Onlara da bakmakta fayda var diye düşünüyorum. Gıda perakendeyi konuşmak istersek biraz daha, hatta iki önemli gösterge değil mi bu şirketler? Dün gelen finansalları nasıl değerlendirdiniz? BİM'in ikinci çeyrek bilançosuna dair detayları şimdi ekrana getireceğiz. Burada karına baktığımızda çeyreklik bazda 2.69 milyar lira olarak açıklandı. 6 aylık bu arada BİM cephesinde şok ekranda Arkadaşlar BİM'i verelim. BİM'in bu arada 6 aylık karı da 5.56 milyar lira. Satışları çeyreklik bazda 153.24 milyar lira olarak açıklandı. Şok Market'te zarar açıkladı. Çeyreklik bazda 344 milyon lira zarar açıkladı. 6 aylık baktığımızda ise 722 milyon lira olarak duyuruldu. Öz kaynak karlılığı ise 6 aylıkta 32.69 milyar lira Şok Marketlerin. Nasıl değerlendirdiniz? Beklentilerinize paralel miydi?
Tabii ki öncelikle şunu söyleyeyim. Tabii enflasyon muhasebesi tarafı birçok şeyi zorlaştırdı. Yani bunu bir kere göz önüne almamız lazım. Öncelikle BİM tarafından başlayayım. BİM'deki kar beklentilerimizin altında geldi. 2.7 milyar TL. Bizim beklentimiz 4.9, piyasa beklentileri de 3.9 milyar TL idi. Şimdi burada bizim bu arada BİM, Şok, Migros'u şöyle bakmak lazım. Bunlar perakende sektöründeki en verimli şirketler. Yani şu anda mesela enflasyon düşüyorsa emin olun bunların sayesinde düşüyordur. Hep bazen ters algı vardır ya, fiyatlar işte yukarı mı tutuyorlar ve hayır, tam tersi ciddi rekabet olan sektörler ve dünyanın her yerinde olduğu gibi majör perakende şirketlerinin verimlilik katkısıyla büyümelerini göreceğiz ve Türkiye'de de bunu görüyoruz. BİM piyasa lideri. Son dönemde biraz trafiğinde düşüş var. Bu çeyrekte de trafik tarafı düşük. Fakat satışlar beklentilerimiz üzerinde geldi. Bu arada FAVÖK dediğimiz operasyonel karlılık da yüksek geldi beklentimizden. Ama parasal kazanç kayıp diye büyük bir kalem var. Bu aşağı çekti. Örnek vereyim, eğer enflasyon muhasebesi uygulanmasaydı BİM'in karı 6 milyar TL civarı olacaktı. Yani şöyle özetleyeyim, perakende de en zor dönemler geride kalıyor. Neden? Çünkü ciddi bir çalışan maliyeti, kira maliyetleri çok ciddi baskı yapıyordu. Ürün fiyatlarına göre daha yüksek artıyordu ve bunun sıkıntısı sektörde de ciddi sıkıntılar yaratmıştı. Şimdi bu noktada yine unutmayalım, kolay bir sektör değil ama bu büyükler verimlilik avantajıyla sağlıklı ve zor koşullarda sağlıklı kalanlar yine bu güçlü olanlar olacaktır. Yani BİM'in görünüşte ilk bakışta zayıf gibi görünüyor ama detaylarına baktığımızda şirketin 2025 öngörülerine destekleyen bir sonuç var. Ama tabii ki trafikteki durumu görmemiz lazım. Migros biraz daha pazar payı kazanmıştı ama onun da karlılığı düşük gelmişti. Biraz karlılığa takılmamak gerek diye düşünüyorum şu anda, net kar anlamında konuşuyorum. Çünkü o enflasyon muhasebesiyle ilgili olduğu için bunun Bir altını çizmekte fayda var. Öte yandan şok, bizim de çok çok söylediğimiz, zaman zaman işte bu kadar beğenmemize bir eleştiriler aldığımızda bir şirket, onu şöyle yine <laughs> bazen sadece bir kâra bakıp 344 milyon zarar TL zarar etmiş deyip herkes bir anda çok kötü resim çizebiliyor. Bizim beklentimiz 170 milyon TL kar, piyasada 11 milyon TL. Yani net kar olarak beklentilerin altında gibi görünse de aslında operasyonlar her çeyrek daha iyiye gidiyor. Üçüncü çeyrekte de daha iyi göreceğiz. Yani burada o kadar arka arkaya zayıf görünen net karlar açıklandı ki bu süreç içerisinde aslında operasyonlarında büyüme devam ettiğini görüyoruz. Reel %3 büyüdüklerini görüyoruz. FAVÖK rakamı bizim beklentimizin üzerinde, %26 üzerinde geldi. Yani uzun lafın kısası, biz özellikle mesela böyle günlerde ilk tepki olumsuz olabiliyor ya, biz burada üzerinde çok net çalıştığımız için bu şirketlerin ve yani şu anda hala yani 5 saat alıyor bazen bu şirketlerin detaylarını görmek. O yüzden ben yatırımcılara da hep onu tavsiye ediyorum. Biraz sindirin, anlayın ve anlık hareketlerden kaçınız diyoruz.
Evet.
Sonuç olarak yani ilk reaksiyonlar negatif olabiliyor bu net kar şeyine ama detaylarında perakende de asayiş berkemal görünüyor.
Peki.
Özellikle büyük sağlıklı şirketler açısından.
Açılışa bakalım. Açılışa bakalım Cemal Bey, devam edeceğiz. Değerli izleyenler, haftanın son işlem gününde Borsa İstanbul 100 Endeksinin açılışını paylaşacağız. Borsa İstanbul 100 Endeksi haftanın son işlem gününe %0.26'lık geri çekilmeyle 10.796 seviyesinden başladı. BIST 100 cephesinde haftanın son işlem gününde negatif açılışı takip ediyoruz. %0.26'lık geri çekilmeyle yeni güne başladı BIST 100 endeksi. Hisselere bakacak olursak yükselenlerin ilk sırasında %5'in üzerindeki yükselişle Işıklar Enerji ve Yapı yer alıyor. Onu İpek Doğal Enerji takip etmekte %1.16'lık primle. Tab Gıda, Aksa Enerji ve Balsu Gıda'da yükselenlerin ilk beşinde yer alıyor. Negatif cephede ise tabandan açan Destek Finans Factoring yer almakta. 481.50'den işlem görüyor. %10'luk düşüşle yeni güne başladı. BİM finansalların ardından %2'nin üzerindeki değer kaybıyla 520 lira seviyesinden açılış yaptı. Bin Yatırımlar Holding düşenlerin 3. sırasında %2'ye yaklaşan geri çekilmeyle Anadolu Grubu ve Şok Marketler'de düşenlerin 4. ve 5. sırasında yer alıyor. Şok Marketler finansalların ardından negatif açtı. %1.61'lik geri çekilmeyi takip ediyoruz. 36.70'ten işlem görüyor Şok Marketler.
Değerli izleyenler, sektör endekslerindeki görünüme bakacağız şimdi. Haftanın son işlem gününde sektör endekslerinin en fazla değer kazanan cephesinde ilk sırada turizm var. %1.38'lik yükselişle açıldı. Tekstilleri ikinci sırada ve gayrimenkul yatırım ortaklığı ise üçüncü sırada yer alıyor. Düşen cephede ise finansal kiralama factoring ilk sırada %7.89'luk geri çekilmeyle işlem görüyor. Ticaret ve aracı kurumlarda düşenlerin ikinci ve üçüncü sırasında yer alıyor. Bankacılık endeksi yatay negatif açtı. 15.827 seviyesinden işlem görüyor bankacılık endeksi ve değerli izleyenler, altını çizelim. Holding ve yatırım endeksinde de %0.34'lük primi takip ediyoruz. 10.587 seviyesinde holding ve yatırım endeksi, sanayi endeksi de %0.12'lik primle 14.000 sınırında işlem görüyor açılış itibariyle. Hemen Cemal Demirtaş'a dönelim ve açılışı nasıl yorumladığını soralım. Nasıl buldunuz Cemal Bey açılışı? Haftanın son işlem gününde bu açılış ne ifade ediyor?
Açıkçası yani bu şekilde bekliyorduk. Yani bugün biraz böyle yatay gibi gitme eğilimi olabilir şeklinde haftayı kapatırken. Bir de şirketlerin karlarına ilk reaksiyonlarını verdiğini görüyoruz. İşte Anadolu Holding de biraz düşük geldi, işte Şoku, BİM'i. Ama dediğim gibi, şey yaptığım gibi, biraz önce ifade ettiğim gibi her zaman detaylar önemli. O detaylarda da biz perakende de iyileşme görüyoruz ve çok sağlıklı görüyoruz her şeye rağmen ve önümüzdeki dönem içinde beğenmeye devam ediyoruz. Satır aralarını okuduğumuz zaman bunu daha net görüyoruz. Özellikle şokta ısrarcı olmamızın sebebi de budur. Ve ilk reaksiyonlara da özellikle hep şu uyarıyı yaparız. Deriz ki karları piyasa ilkede algılabilir ama biz şöyle okuyoruz. Çünkü piyasada herkes okuyup bir bakıyor, rakamı negatif görünce rahatsız oluyor ama satır aralarında da biz çok zorlu bir 16 ay geçirildiğini düşündüğümüzde ve önemli adımlar atıldığını düşündüğümüz için oralarda da bu satır aralarını veriyoruz ki bizim açıkçası yatırımcıya katma değer yaratacağımız nokta bu oluyor. Bizim için de tabii ki zor süreçler oluyor ama bunları da biz hiç şey yapmadan, bıkmadan, usanmadan doğru şekilde doğru analizleri yapmaya çalışıyoruz. Her ne kadar bazen hisseler istediğimiz gibi gitmiyor gibi görünse de.
Evet. Cemal Demirtaş, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Teşekkür ederim. İyi bir gün diliyorum size.
Kolaylıklar diliyoruz.